A evinin numarası B evinin numarası A evinin numarasının iki katıymış. B evinin numarası A evinin numarasının iki katıymış. Bir de diyor ki A evinin otuz altıya olan uzaklığı A eksi otuz altı artı B evinin yetmiş ikiye olan uzaklığı. Bunlar topla da kırk beşe eşit ediyor. Bu A eksi otuz altı zaten. Şöyle yazdık. Bunu da B yerine iki A yazdığımızda iki A eksi yetmiş iki yapar. Eşittir kırk beş. Sonra bunu iki parantezden alıp dışarı attığımızda bir tane de buradan gelecek. üç tane A eksi otuz altı eşittir kırk beş. Sadeleşmelerini yaptığımızda A eksi otuz altı eşittir on beş mutlak değer içerisinde. Demek ki A eksi otuz altı ya on beştir ya da A eksi otuz altı eşittir eksi on beştir. Eğer on beş ise A eşittir buradan kırk, elli bir gelir. Eğer eksi otuz altı ise çıkarttık otuz altıdan da on beşi çıkarttık bir. Şuradan da yirmi bir geliyor. Ardından şimdi A elli bir ise B'yi hesaplamaya çalışalım. B buradan yüz iki gelir. Ama yüz iki olmaması lazım. Çünkü yüz iki numaralı bir kapı yok. O zaman bu değil, bu aradığımız çözüm değil. A buradan yirmi birdi. Şunu eksik yazdık. A yirmi bir. E, rakamlar toplamını soruyor. iki ile biri toplayınca üç gelecek.